Gökyüzü, gökyüzü,
Yar ben senden ayrı gün yüzü görmedim, senden başkasını bilmedim, sevmedim. Sen bensiz gezerken ben sensiz ölmedim. Sen bensiz gezerken ben sensiz ölmedim. Sensizlik bir zulüm, ayrılık kördüğüm, elimde bir resmin kaldı karagözlüm. Yetim bıraktın sen yüreğimi gülüm. Yetim bıraktın sen yüreğimi gülüm. Bıraktın sen yüreğimi gülüm.
Bir aşkın şiirinin yazılabilmesi için onun imkansız olması şart mıydı? Saçındaki her beyaz tel katlandığım bir sıkıntıdan, sesindeki titreyiş söylediğimiz bir şarkıdan hatıra. Yüzündeki her çizgi bana bir sözünü hatırlatıyor. Senin yaşlılığın benim güzelliğimin tek şahidi.
gökyüzü, gökyüzü,
Yalnız bir başıma kaldım bu diyarda, merhem olmaz kimse kanayan yarama. Sensizlik çekilmez bu kentin sokağında, sensizlik çekilmez bu kentin sokağında. Sensizlik bir zulüm, ayrılık kördüğüm, elimde Bir resmin kaldı karagözlüm. Yetim bıraktın sen yüreğimi gülüm. Yetim bıraktın sen yüreğimi gülüm.
Seni gidi aşk meleği demek geliyor içimden. Seni gidi aşk, sen nelere kadirsin. Doğru cümleyi bir türlü bulamadım ama. İşin pis tarafı şu ki, onu hala seviyorum. Başarabiliriz sanmıştım. Kalbim hep senin oldu. Bırak öyle kalsın.
Sensizlik bir zulüm, ayrılık kördüğüm, elimde bir resmin kaldı karagözlüm.